Merhaba dostlarım benim. Yeniden merhaba. Bugün değersizlik duygusunu ortadan kaldırmak için bir çalışma yapacağız. Hazırsanız veya değersiz hissediyorsanız gelin karşıma oturun ve bu çalışmayla değersizlik duygusunu üzerimizden atalım. Değersizlik duygusuna sebep olan nedir? Kişinin kendini yeterince önemli ve veya sevilmeyen veya layık hissetmeyen, hissetmeme durumudur. Bu duygu genellikle çocukluk deneyimlerinden, travmalarından, sosyal çevre etkilerinden veya kişisel algılardan kaynaklanır. Değersizlik duygusu kişinin kendine olan bakış açısını ve hayatındaki ilişkilerini derinden etkileyebilir. Çocukluk deneyimleri, sürekli eğer eleştirilen bir çocuksaydınız, kıyaslanıyorsaydınız, ihmal edilen ya da onaylanmayan bir çocuksaydınız, aile içindeki yüksek beklentiler veya koşullu sevgi, duygusal ve fiziksel istismar bu duyguya sebep olabilir. Veyahut da sosyal medyada başarılı olma kültürü, dışsal onaya dayalı sistemin dayatması olabilir. Başarısızlıklar, hatalar veya yetersizlik hissini sürekli tekrarlanması olumsuz düşünce kalıplarına bilinçaltında yerleşmesine neden olur. Bunun belirtileri kendi kendini sürekli eleştirme, onay arama, kaygı ve stres, ilişki problemleri, yani sevilmediğini veya terk edilme korkusu hissi, erteleme, sürekli bir erteleme ve hareketsizlik, yetersiz olduğun inancıyla yeni bir şeyi denemekten kaçınmaktan dolayı oluşabilir. Düşük öz saygı, kendi kendini sabotaj etme veya bağımlı ilişkiler geliştirmene neden olur. Yani kendini sevme, sevmeme sebebiyle toksin ilişkilere bağlı kalmak ya da sürekli onay arayan davranışlar sergiler bu tür insanlar. Bunları dönüştürmek için bugün güçlü bir E F T çalışması, yani duygusal özgürleştirme çalışması yapalım. Gelin şimdi sessiz bir yere oturun ve benimle birlikte yaptıklarımı tekrarlayın. Ama siz bunu yirmi bir gün boyunca tekrarlayın ki bilinçaltınıza bu Yeni inançlar yerleşsin dostlarım benim. Hadi hazırsanız başlayabiliriz. Her ne kadar da kendimi yetersiz, değersiz hissediyor olsam da kendimi tam olduğum halimle şimdi kabul ediyorum ve ben kendimi çok seviyorum. Her ne kadar da kendimi yetersiz, değersiz, önemsiz hissediyorsam da kendimi şimdi tam anlamıyla onaylıyorum, kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Kendimi değersiz hissediyorum. Bu duygu beni üzüyor. Sanki yeterince iyi değilim. Başkalarının beni yargıladığını düşünüyorum. Bu his beni kısıtlıyor. Kendime inanmakta zorlanıyorum. Bu değersizlik duygusu içinde sıkıştım kaldım. Ama şimdi bu duyguyu serbest bırakmayı seçiyorum. Kendimi çok değersiz hissediyorum. Yetersiz hissediyorum. Bu değersizlik duygusuna rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Her ne kadar da kendimi değersiz, yetersiz hissediyorsam da bu değersizlik duygusuna rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Ben kendimi değersiz ve yetersiz hissediyorum. Bu duygulara rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Gözler, gözlerimi ne yaparsam size bu değersizlik duygusuna, bu değersizlik duygusuna rağmen ben kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Ben kendimi çok seviyorum. Şimdi hımlayacağız dostlarım benim. bir, iki, üç, dört, beş. Hayatımın kaptanı benim. Patron benim. Ben ne isterse bu olur. Şimdi bilinçaltıma emrediyorum. Artık bu değersizlik duygusuna tutunmak zorunda değilim. Ben yeterliyim ve değerliyim. Ben herkesle bir ve eşitim. Kendimi olduğum gibi kabul ediyorum. Bende sevgi ve ışık var. Şimdi bu ışığın, bu sevginin dışarı çıkmasına, beni parlatmasına izin veriyorum. Bütün varlığım değerli ve sevilmeye layıktır. Değerimi hissediyorum ve hayatıma yayıyorum.
Benim olduğum halimle değerliyim ve sevilmeye layığım. Kendi değerimi biliyorum ve şimdi onu onurlandırıyorum. Kendi içimdeki gücü ve ışığı fark ediyorum ve bu ışığın dışarı çıkmasına izin veriyorum. Başkalarından onay takdir beklememe gerek yok. Ben kendimi onaylıyorum. Ben kendime değer veriyorum. Geçmiş deneyimlerim benim değerimi tanımlamaz. Bana verilen her şey tam olduğu haliyle yeterlidir ve bu değeri, yeterliliği artık kullanabilirim. Ben çok değerliyim. Nerede olursam olayım, kiminle olursam olayım, ne yaparsam yapayım, güvendeyim. Kendi değerimi biliyorum. Ve bütün değersizlik duygularını şimdi serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Benim onlara ihtiyacım yok. Ben çok değerliyim. Yeterliyim. Değer duygularım arttıkça özgürleşiyorum. Ve sonunda olması gerektiği gibi ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm. Ben özgürüm dostlarım benim. Ben özgürüm. Oh be, rahatladım. Bu çalışmayı yirmi bir gün boyunca uygulayın. Kendi değerinize sahip çıkın. İlk adımı isteyerek atın. Mucizeler mutlaka gerçekleşecek. Kendinle barış, dünya seninle barışmaya çoktan hazırdır. Eğer dilim sürçtüyse özür dilerim. Beni dinlediniz, videolarımı paylaştınız, söylediklerimi uyguladınız, kanalıma abone oldunuz, muhteşem yorumlar yazdınız. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Dostlarım benim. Yeni konularda görüşünceye kadar hoşça kalın, dostça kalın, ışıkla kalın, sevgiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Dostlarım benim.